Selam herkes. Bugün sizlere kulüp ID'mi ve oyuncu ID'mi vereceğim arkadaşlar. Bir arkadaşım çok istemiş. Onunla görüşemiyorduk. Şimdiden söyleyeyim. Nus Brav'dır bu. Nus Brav oynayanlar gelebilir. Normal Brawl Stars'ta da kulübün ID'sini ve oyuncu ID'mi verebilirim arkadaşlar. Neyse. O zaman kulüp ID'mi size vereyim. Evet arkadaşlar. Kulüp ID'm burada yazıyor. Kulübe gelmek isteyenler gelebilir. Gereken kupa 50.000. İsterseniz azaltabilirim bu kupayı. Yorumlara yazın. Bu kulüpte arkadaşlar her şey oluyor. Mini game, sohbet, sonra kupa kasma, her şey oluyor arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Ortam da çok iyi. KD hediye de veriyoruz arkadaşlar. Şu an kupası 845.000 kupa arkadaşlar. Ama yakın zamanda kupayı şey yapacağız. Arttıracağız. Neyse, şimdi ID'mi veriyorum. Evet arkadaşlar, ID'm burada yazıyor. İstek atmanla. Oğlum ben Türkçemi... Evet arkadaşlar, geri döndüm. Türkçemi biraz düzeltip geldim. Arkadaşlar, ID'm burada gözüküyor. Yazmak isteyenler. Lan. Aga benim Türkçemiz. Üçüncü denemeden sonra tekrardan merhaba. Arkadaşlar şimdi burada ID'm gözüküyor. Arkadaş eklemek isteyenler bu ID'yi yazıp ekleyebilir. Neyse arkadaşlar, çok boş yapmaya gerek yok. Videomuz bu kadardı. İsteyenler gelebilir, isteyenler istek de atabilir. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olursanız. 40 aboneye çok yaklaştık. Like atarsanız da iyi olur. Neyse bu kadardı. Bay bay.